Merhaba arkadaşlar ve şimdi sizinle pensileri tanıyacağız. Daha şurada penny filan yazıyor ama bunun gerçek adı Penny'dir. Pe-, Penny değil de pensidir. Burada isterseniz başlayalım şimdi bu paralarımızda. Ve şimdi ilk en büyükten başlayalım tabii ki. Bu on pensi gördüğünüz gibi. Üstünde aslan resmi var ve arkasında da Elizabeth'in resmi var ve iki bin on üçte basılmış. Ve şimdi iki pensiye geçelim. Two pence yani. Ve şimdi üstünde boğa boynuzu mu tuhaf bir simge var. Yani iki yazıyor ama burada tuhaf bir simge var burada da. Ben anlayamadım ne olduğunu. Arkasında da Elizabeth'in Elizabeth'in resmi var ve iki bin on dörtte basılmış. Tamam, bunu da geçtik. Ve şimdi iki tane bir penny var. Bunda penny yazıyor. Bunda da one penny yazıyor. İkisinde de aynı ama bir tek şekilleri farklı. Bu da penny, bu da penny. İkisi de bir. Birinin şu bir yazmıyor, birinin yazıyor. Arkalarına bakalım. Elizabeth'in ismi bu iki bin on birde, bu da iki bin üçte basılmış. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar ve şimdi bu gördüğünüz dört paranın hepsini tanımış olduk. E, şimdi izninizle videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.